Birlikte çalışmamız karşılığında bana köşk, çiftlik ve 10.000 banknot maaş teklif etti. Kabul etmedim. Benim vazifem buraya kadardı. Her şey milletin olsun dedim.
Meclisteki konuşmanızdan dolayı sizi tebrik ediyorum hocam. Bilhassa ilim ve fenne dair söyledikleriniz ilgimi çekti.
Paşam, akıl fen ilimleriyle tatmin olur, vicdansa din ilimleriyle. İkisi birleşince hakikat ortaya çıkar. Bu zamanın en büyük gücü maddi manevi ilerlemektir paşa. Zira Avrupalılar fen ve sanayi silahıyla bizi manevi baskıları altında eziyor. Bunun için fen ve sanat silahıyla Allah'ın birliğini dünyaya yaymanın en müthiş düşmanı olan cahillik, fakirlik ve fikir ayrılıklarına karşı mücadele edilmeli.
Hocam sizin mücadeleniz, dik duruşunuz ve dürüstlüğünüz bana hayranlık veriyor. Bazı yenilikler yapacağız. Bunları yaparken yardımlarınıza ihtiyacımız var. Mesela içki ve kılık kıyafet gibi bazı meseleleri hafifletmek istiyoruz.
Allah'ın hükümlerinde olsun, verdiği sözlerde olsun, asla değişiklik olmaz. İşte bu müjdeler en büyük mutluluktur.
Üzerinde adaletle gezin. Allah'ın verdiği rızıkları yiyin diye yeryüzünü sizin emrinize veren odur.
Paşa, paşa! Fen ve sanata dair yenilikler yap. Ama Kur'an'ın hükümlerini hafifletmeye kalkma.
Sizin gibi kahraman bir hoca bize lazımdır. Sizi buraya yüksek fikirlerinizden istifade etmek için çağırdım. Hocam, hocam! Selanik konuşmanızdan beri size saygım var. Bizim inkılaplarımıza ilişme. Hür yaşa.